Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, bu hafta hem duygusal hem fiziksel olarak dengeyi yeniden kurma sürecindesin. Haftanın başında Ay-Jüpiter kavuşumu aşk ve çocuklarla ilgili konularda güzel gelişmeleri getiriyor. Duygularına iyi gelen, kalbini ısıtan haberler alabilir. Hatta uzun zamandır beklediğin bir konuda rahatlatıcı bir huzur bulabilirsin. Salıdan Perşembeye kadarki süreçte Ay Aslan Burcu'nda olacak. Bu durum iş temposunu hızlandırırken Plüton karşıtlığı iş arkadaşlarıyla gerilim veya baskı hissi yaratabilir. Çalışma koşullarındaki arkadaş ilişkileri veya komşularla olan ilişkilerde krizli süreç, süreçlere dikkat etmek gerekecek. Yine bu süreçte cihazları düşürmek, kırmak, trafikteki gerginlikler konularına ayrıca dikkat etmek gerekiyor olacak. Lütfen bu haftanın bu günlerine çok dikkat edelim. Bu dönemde sakinliği korumak, e, inanın kazanan taraf olmanızı sağlayacak. Cuma ve cumartesi günü Ay Başak Burcu'na geçtiğinde yedinci ev konularının ön planda olacak. Bu durum ilişkilerde sorumluluk, emek ve denge vurgusuna dikkat etmeni sağlayacak. Gerek özel ilişkilerinde gerek iş ilişkilerinde titiz yaklaştığın bir sorunu çözmeni sağlayacak. Sadece Satürn karşıtlığı oluyorken burada haftanın bugünlerinde senin burcunda olduğu için duygusal olarak biraz böyle kısıtlanmış hissedebilirsin ama bu kendi sınırlarını ve kendi duruşunu belirleme şansını da sunuyor olacak. Ve son olarak pazar günü Ay-Venüs kavuşumu yaşanıyor olacak. Bu durum ruhsal rahatlamayı getirecek. Duygusal ve tensel yakınlaşmalara getirecek. Hatta estetik cerrahi gibi konular varsa bunlarla alakalı güzel pozitif gelişmeleri de beraberinde getirecek. Sevgili balıklar, sonraki videoda buluşalım. Beğeni atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın.